Silah lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada mağaraya giriş yapmış bulunuyoruz. En alt kısmında bu bölgedeyiz. Burada Stone Coffin Fissure mağarası var. Mağara değil, yer altında ayrı bir dünya yapmış arkadaşlar. Bunun girişi de hemen buradan işareti koyduğum yerden. Burası büyük bir delik. Aşağı iniş kısmı buradan başlıyor. Aşağı atlaya atlaya devam ediyorsunuz. Zaten aşağı atladıkça Grace'i göreceksiniz. Bu Grace'den devam ettiğinizde buradan çekmiyorum kaydı çünkü tek bir giriş noktası var. Sizi bu Stone Coffin Fissure'a getirecek yol. Buraya getirdiğinde buranın girişi şöyle gösterecek olursam kafamın üstünde şu mağaranın oradan çıkıyorsunuz. Stone Coffin, şey, Stone Coffin Fissure dediği yer. Oradan ilerlediğinizde aşağı düşüyorsunuz, kayalar kırılıp zaten bu noktaya geliyorsunuz. Burayı kaçırma ihtimaliniz yok. Buraya geldiğinizde de buradaki Grace'e, Miquella Cross'un olduğu Grace, şöyle dev bir taş var. Buraya geldiğinizde şurada o dev taşa doğru devam ediyoruz. Dev taşın altından buraya aşağı. Buradan bir daha aşağı. Buradan sağdan aşağı. Sonra düz devam ettiğinizde yukarıdan bir şeyler düşecek. Silahı burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çekileyim. Velvet Sword of Trina. Lokasyonu bu şekilde. Bu uyku silahı diyebiliyorum ama hemen bir bakalım. Kullanım şekli nasıl? Sleep Build Bob. Altta yazıyor. Büyü istiyor. Intelligence, Strength, Dexterity bu şekilde. Uyku silahı diye geçiyor. Ben kullanabiliyor muyum? Kullanırım herhalde. Vallahi düşmanları uyutuyorsa iyi. Henüz denemedim ama olmadı bir deneriz. Ama lokasyonu bu şekilde, bu şekilde silaha ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim.